Dua Allah'la yakınlıktır. Dua Allah ile konuşmaktır. Dua kendini Allah'a arz etmektir. Dua yüceler yücesi Mevla'nın huzuruna çıkıştır. Dua sesinizi Rabbinize duyurmanız demektir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dua ile ilgili, salavat-ı şerife ile ilgili şöyle buyuruyor ki, duasının yarısını bana tahsis ederse ben onun ihtiyaçlarının yarısına kefilim. Kim duasının 3/4'ünü bana tahsis ederse ben onun istek ve ihtiyaçlarının 3/4'üne kefilim. Kim artık duasının tamamını bana tahsis ederse ben onun her türlü ihtiyacına kefilim diyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bana sorarsanız, bir aciz kardeşiniz olarak bana sorarsanız, duanın en büyük şifresi nedir biliyor musunuz? Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed demektir. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kim duasını bana tahsis ederse cümlesindeki bana tahsis etmenin manası duanın o kısmında Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmektir. Yani siz duanızın ne kadarını salatü selama ayırırsanız sizin o kadar istek ve ihtiyaçlarınıza Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kefil olduğunu söylüyor. Bu yüzden ben dua ederken elimi açtığım zaman tabii ki çok güzel sözler ve dualar var. Bir kısmını tekrar edeceğim. Ama duamın çoğunu sevgili kardeşlerimiz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam'a ayırıyorum. Hatta çoğu zaman elimi açıp ta kapatıncaya kadar sadece Allah'ın Resulüne salatü selam getiriyorum. Çünkü şefkatin, rahmetin ve şefaatin en büyük tecellisi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dır. Allah'a tevessül ederken, Rabbinize elinizi açarken, Rabbiniz katında en kıymetli olan şey ile Rabbinize yönelmeniz ve seslenmeniz. Ben açarım elimi, Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed derim. Bunu derken kalbimden varsa başka bir istek onu kalbimden geçiririm. Ama dilim, lisanım ve mana olarak beynim, zihnim Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a salatü selam getirmekle meşgul olur. Allah'ın Resulüne salat ve selam getirmek en yüce, en büyük duadır. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Salatü selamı biz bir tesbihat veya bir zikir olarak görmüyoruz. Salatü selam hem tövbe ve istiğfardır, hem de salatü selam duadır. Rabbine yalvarmaktır, niyazdır, tazarru'tur yani.
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuyor mu? Kim bana bir salatü selam okursa Allah onun 10 günahını bağışlar, onun 10 tane hatasını affeder, onun amel defterine 10 tane hasene yazar, Cenab-ı Allah onun mertebesinde 10 mertebe yükseltir. Ama kim diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kim huzur halinde salatü selam okursa, huzur şudur, manasını düşünerek salatü selam okumak. Veyahut Kubbe-i Hadra'nın karşısında oturmuş Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda salatü selam okuyormuş gibi söylemek. Kim böyle yaparsa diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, onun mükafatı benimle onun arasındadır.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.